Eurasia Demiryolu Tren İşletmeciliği ilk yük trenini Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katıldığı törenle İstanbul'dan Budapeşte'ye uğurladı. Tren hattıyla yıllık 600 trenle 22 bin tıra eşdeğer 600 milyon euro değerinde 750 bin ton ihracat yükünün taşınması planlanıyor. A Para'nın sorularını yanıtlayan Eurasia Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Nusret Dur, tren hattıyla yük taşımacılığı hacminin artacağını ve demiryolu ulaşımının gelişeceğini ifade etti.
Bugün Türkiye'nin demiryolu taşımacılığında önemli bir adım atıldı. İstanbul Budapeşte ihracat treni uğurlandı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün gerçekten hem sektör hem ülkemiz hem de şirketimiz açısından çok önemli bir gün. Aslında demiryolu dendiğinde devletin kurumları tarafından yapılan taşımalar akla gelirken özel sektöre verilen fırsatlar, özel sektörün dinamizmiyle, kamunun gücünün birleşmesiyle oluşacak sinerji sayesinde demiryolunun ülkemizdeki gelişimine katkı sağlayacağını düşündüğümüz çok önemli bir gün yaşadık. Ve biz bu kapsamda Pasifik Eurasia olarak Demiryolu Tren İşletmeciliği şirketimizi kurduk ve bugün faaliyetimizin ilkine başladık. Burada önemli bir nokta var. Sektöre hizmet etmek amacıyla, uluslararası taşımaları artırmak amacıyla ilk özel demiryolu tren işletmesi şirketi olarak kurulmuş ve faaliyete başlamış bulunuyoruz. Bu çok önemli bir adımdı.
2024 yılında tamamlamak üzereyiz.
Evet.
Pasifik Eurasia olarak yılı nasıl geçirdiniz?
Aslında şöyle özetlemek lazım. Lojistik dünyada hiç bitmeyen, hiç durmayan bir sektör. Biz 2019 yılında başlamıştık bu yolculuğumuza Pasifik Grubu olarak. Lojistik sektöründeki yatırımlarımız hızla devam etmişti. Pandemi süreciyle aslında lojistiğin önemi bir kez daha ortaya çıkmıştı. Temassız, birbirine değmeden ve ülkeler arası geçişi sağladığı için demiryolu özellikle tercih edilmişti o dönemde. Kaldı ki ülkemizde Bakü-Tiflis-Kars hattı gibi ülkemizin doğu coğrafyasıyla olan ilişkilerinin artırılması, oradaki ticaret hacminin artırılması amacıyla açılmış bir hat da vardı. Biz bu hattın kapasitesini tam kullanarak Çin'den Avrupa'ya uzanan bir koridor oluşturmak ve bu yöndeki yatırımlarımızı yaparak da taşımacılık faaliyetlerine başlamış olduk. 2024 yılı şu anda Çin trafiğinin biraz daha artmaya başladığı bir yıl oldu. Bunun sebebini de şöyle açıklamak lazım. Bakü-Tiflis-Kars hattı yaklaşık bir yıldır bir modernizasyon çalışmaları nedeniyle kapalıydı. Bu nedenle hattın kapasitesinin artırılması amacıyla yapılmıştı bu çalışma. Mayıs-Haziran ayları gibi tamamlandı bu çalışmalar ve yılın son iki çeyreğinde de yeniden Bakü-Tiflis-Kars hattı üzerinden taşımalar başladı. Bu nedenle 2024'ün ilk 6 ayına göre ikinci 6 ayı daha verimli geçti diyebiliriz.
Peki efendim, 2025 yılında yeni yatırımlar gündeminizde var mı?
Evet, çok kısa süre önce Çin'de uzun bir görüşme seyahati gerçekleştirdik. Orada farklı işbirliklerine de imza attık. Çin dünyadaki en büyük fabrika söylemini tekrar yineliyorum. Gerçekten ürettiği malı dünyaya iletmek için deniz yolu, karayolu ve demiryolu trafiğini çok yoğun kullanan bir ülke ve bunu ulaştırmak zorunda, bunu yapmak zorundalar. Bu nedenle özellikle son dönemde Rusya-Ukrayna savaşından dolayı kuzey hattı dediğimiz demiryolu hattında bazı tıkanıklıklar ortaya çıkabilmekte. Yine güney hattı dediğimiz koridorda stratejik olarak yaşanan olaylardan, Husilerin oradaki savaşla ilgili durumlardan kaynaklı diyelim, gerçekten sıkıntılar yaşanabilmekte. Bu da orta koridoru, yani bizim üzerinde bulunduğumuz orta koridor hattını stratejik bir önem haline getirdi. Biz de bu kapsamda görüşmeler yaptık. 2025 yılında sanırım Çin, Türkiye ve oradan da Avrupa'ya doğru olan yük trafiği özellikle demiryolu bacağında ciddi hacimsel olarak artacak gibi gözüküyor. Bunu söyleyebiliriz.